Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nusaybin Mardin arası Dara diye bir yol, yolda Mardin yolundan sapıyorsun. Dara'ya geldik. Dara'da zindanlar. Zindanlar meşhur. Zindanlara geldik. Şöyle içeri girdik. Çok dışarıdan gelenler de var. Hoş geldiniz benimle beraber. İnşallah zindanlara geldik. Şöyle aşağıya merdivenlere iniyoruz. İlk defa karşıma ne çıkacak, neler çıkacak gerçekten bilmiyorum. Of. Şöyle zindanlara iniyoruz. Ve şu anda canlı, Facebook'tan canlı yapamıyorum.
Neresi?
Çünkü internet burada çekmiyor. O yüzden kamerayla böyle göstermeye çalışıyorum zindanlara. Selamünaleyküm. Evet, buraya gelip de Dara'ya uğramadan olmazdı. Evet. Şöyle zindanlar. Evet.
Şuradan sana çıkıp resim çekiyorum.
Evet.
Ya ay.
Evet. Evet, burada bir uygarlık yaşamış. Evet, burada bir e, demir, şeyli, betonlu, şey camlı bir yer olacaktı. Ben öyle biliyorum. Camlı bir yer olacaktı. Ha. Nedir oradan çık, giriş, giriş çıkış var mı?
Yok.
Burada bir camlı bir yer olacak. Altta kemikler gözüküyordu.
O ilerleyen taraflarda, surların içinde o.
Ha, burası değil.
Burası değil, surların içerisinde.
Ha ha. Peki oraya oraya gittiğiniz oldu mu?
Git, oradan geliyorum.
O, ha, buradan sonra oraya yol var mı? Gidiyor mu?
Çıkışta sol tarafta sapıyorsun. Dümdüz gittiğin zaman bir kilometre hemen kalıyor aşağıda.
Hı, gidiyorsun. Bir kilometre. Ha. Ha. Burası bir oda.
Abi bunu tek yüzlük yapar mısınız?
Efendim? Yok, bende yok.
Abi.
Hı.
Vallahi.
Evet.
Size buranın tarihini anlatayım mı?
Evet. Tarihçesini anlatayım mı? Ver. Anlatayım mı diyor. Anlat.
Aslında biz buraya halk arasında zindan adını veriyoruz.
Ne?
Aslında biz buraya halk arasında zindan adını veriyoruz.
Zindan adını, evet.
Evet ama buranın gerçek adı bir su deposudur. Eskiden şu taşlara kadar toprak doluydu. İstanbul'da ise mezun olan bir arkeolog geldi.
Hı hı.
O arkeoloğun adı Metin Ahunbay'dı. O burada kazı çalışması yapıyordu.
Hı. Hı hı.
Buranın yüksekliği kaç metre derseniz yirmi beş metredir.
Hı hı.
Daha sekiz metre buranın altı var. Kazsalar burası çökebilir ve altından da su bulabilirdi. Bir de köyümüz dört kilometrelik suyların içinde İran'a başkentlik yapmış büyük bir garnizon şehridir.
Hı hı.
Garnizon şehri demekse askerlerin yaşadığı bir şehir anlamına geliyor.
Hı hı.
Oradan da iki yol gidiyordu.
Hı hı.
Bakın şuradan.
Hı hı. Nereden? Bu, buradan iki yol gidiyor.
Evet.
Hı.
Birincisi mağaralara, ikincisi de su sarklarına.
Pardon, buradan iki yol var. Bir, bir, bir diğer yol bu.
Evet. Bu sarklarına.
Diğer, diğer yol da bu.
Evet.
Nereye gidiyor bu yol?
Bu mağaralara, diğeri ise su sarklarına.
Bu mağara derken bir öbür de bir kilometre daha ilerideki mağara var. O mağaraya giden yol. Evet.
Evet.
Tamam.
Tarihim kadar.
Tarif bu kadar. Hadi teşekkür ediyoruz. Büşra bir ver bir beş lira ona bir şey. Hadi.
Size bu insanı anlatayım mı?
Anlatıldı. İnşallah tamam. Bir daha sefere sen anlatırsın. Tamam. Hı hı. Hı hı.
Bu insanı
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hacı.